Merhabalar. Ee, şimdi lineer regresyon algoritmasını yazılım içerisinde nasıl kullanabiliyoruz, ona bakacağız. Şimdi e, lineer regresyon e, menüsüne geldiğimizde karşımıza bizim C S V dosyamızı yükleme alanımız geliyor. Bu dosyayı yükleyelim önce. Mesela bizim şimdi e, dosyamızı açtığımızda dosyanın içerisinde üç tane sütun var. C sıfır, C E ve Q E. Şimdi burada ben bağımsız değişken olarak C sıfırı kullanacağım. C sıfırı kullanarak Q E'yi hesaplatmaya çalışacağım. İkisinin arasında bir e, regresyon modeli kursun ve bu modele göre de bu Q E'leri yeniden hesaplasın istiyorum. Şimdi Independent Variable bölümüne bağımsız değişkeninizi seçiyorsunuz. E, Dependent Variable bölümüne de bağımlı değişkeni seçiyorum. Run model dediğim zaman otomatik olarak model çalışacak. Zaten çalıştığında buton kırmızıya dönüyor bakın. Sonra Correlation bölümüne geldiğinizde verinin arasında interaktif korelasyonun çizdirebileceğiniz bir yapımız var. Burada veri setimizin içerisinde şu an üç tane sütun olduğu için bu üç tane sütuna göre çizdirilmiş ama biraz sonraki farklı makine öğrenmesi algoritmalarında burada istediğiniz kadar boyutta veriyi interaktif korelasyon analizini yapıp bunları buradan kaydedebiliyorsunuz, indirebiliyorsunuz bu korelasyon grafiklerini. Model Information tab menüsüne geldiğinizde de bakın burada regresyonun formülü ile ilgili bilgiler var. Minimum, birinci kuantil, medyan değerlerim var. Grafiğini çizdiriyorum ve benim e, yani var olan Q E değerim ve tahmin edilen regresyon Q E değerlerimi burada görüntüleyebiliyorum. Kurduğum modelin mesela burada e, farklı bilgileri var bakın. E, adjusted R kare ya da multiple R e, square değerleri var. P value değerlerini burada görebiliyorum. Bazı istatistiksel bilgilerimi burada görüntüleyebiliyorum. Bu şekilde e, burayı da yine aynı şekilde e, tahmin edilen ve kullanılan sütuna göre değerlerimi burada tablo şeklinde görüntüleyebiliyorum.